Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Mavişehir bölgesindeyiz arkadaşlar. Daha çok Mavişehir'in az ilerisinde kalan Mersindere mahallesinde yer alıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi önümüzde güzel bir yol alanı var. Geniş bir yol alanı var. 3 yol ağzındayız ve arkamda görmüş olduğunuz köşe başında kalan müstakil bahçeli, müstakil girişli, müstakil otopark alanlı harika bir villa gezeceğiz. Daha önceden buranın tanıtımını yapmıştık. Belki izleyenler olmuştur. İkinciye gelip çekmek istedik çünkü bölgenin en uygunlarından artık. Şimdi burası arkadaşlar büyük bir site. Genelde evler bitişik nizam, yan yana yapılıyor. Ama bu şekilde köşe olması çok büyük bir avantaj. Neden? Mesela şimdi şu yan taraftaki iç alanda kalan evlere bakacak olursak hepsinin girişleri mesela yan taraftan girişi var. Ama diğer evle dip dibe, sağında solunda hepsinde ev var. Bizim buradaki villamızda böyle bir durum yok. Neden yok? Çünkü tam köşe başındayız. Tam da böyle 3 yol ağzına denk gelmiş. 3 yol ağzına denk geldiği için önümüz açık. Sol tarafımız açık. Bir tek arka cephemizde 2 tane villa bulunuyor. Onun haricinde geriye kalan tüm alanlar bize ait olarak müstakil bir şekilde adlandırabiliriz. Şimdi buradan güzel bir girişimiz var. Otopark alanımız da mevcut. İstenirse üstü kapatılabilir, normal kapatılabilir veyahut da tamamen yanlarıyla birlikte kapatılabilir. Artık o sizin tercihiniz. Ama rahatlıkla tek bir arabanın gireceği bir alan yaratılmış. Arkada da yerimiz var. Burası da kapatılıp bir kiler haline getirilebilir arkadaşlar bahçe mobilyelerini atmak için. Bahçeyi şuradan dolaşalım. Şöyle gördüğünüz gibi 4 basamak yukarıya çıktığımızda evimizin taban oturumuna, zeminine ulaşabiliyoruz. Yani yerden mesafemiz oldukça yüksek. 4 basamak yukarıdayız. Burada harika bir ahşap pergüleler var. Bu pergüleleri şu anda yaptırmaya kalksanız inanılmaz pahalı tutuyor arkadaşlar fiyatları. Ama eskiden yapılmış, eskiden yapıldığı için de şu anda yeni sahibi gerçekten avantajlı diyebilirim. Alüminyum korkuluklarımız var. Ön tarafta şu görmüş olduğunuz alan tamamen bizim kendi alanımız. Kendimizin müstakil bir bahçesi arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Limon ağaçlarımız var. Küçük küçük ağaçlarımız var. Zeytin ağacı var. Girişte zaten harika bir dut ağacı vardı. Alan çok güzel. Denize mesafesi gerçekten çok iyi. 5+1 bir ev gezeceğiz şimdi sizlerle. Toplamda 5 odası var. Açık mutfaktan oluşuyor. Kısmi ayrı mutfakta diyebiliriz. Şimdi burada dediğim gibi içi dışı komple tadilat yapıldı. Yerler parke, pimapenler değişti, spot aydınlatmalar, asma tavanlar, duvarlara komple mineral sıvayla birlikte alçı çekildi, boyası yapıldı, prizler değişti, elektrik tesisatı, su tesisatı, yani aklınıza gelebilecek evle alakalı ne varsa hepsi değişti arkadaşlar şu anda. Mutfak tamamen sıfır.
Burada durum şu yalnız, belki yorum olarak yapacaksınızdır. Evde bazı çap gelen yerler var, düzensiz olan yerler var. Yani bu kadar tadilat yapıldı neden değişmedi diyecekseniz eğer, proje aynı kalmak zorunda. Buradaki site yaklaşık 25-30 yaşında olan bir site. Projeye dokunmadan tadilat yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden proje değiştirilmeden maksimum yapılabilecek tadilat neyse o uygulandı. Burada bir mutfak alanımız var. L şeklinde geliyor buradaki kullanım alanı. Burada bir alt tarafta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mikrodalga veyahut da fırın yapabilirsiniz ya da alt tarafa bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, üst tarafa fırın koyabilirsiniz. Güzel bir dolaplı yer yapılmış. Burada buzdolabı için büyük ihtimalle şu tam köşe düşünülebilir ya da oradan diğer taraf düşünülebilir ama burası olursa daha kullanışlı olabilir. Buradaki pencerelerimiz tamamen sürgülü bir şekilde açılıyor. Sinekliklerimiz takılı, panjurlarımız mevcut. Lakin panjurlarımız elle manuel açılabilir panjurlardan. Şimdi en alt katımızda da bir merdiven altı lavabomuz var arkadaşlar. Orayı da bir inceleyelim. Burası da tamamen tadilatı yapılmış. Merdiven altı olmasına rağmen klozet tam karşıya konulduğundan dolayı arkadaşlar oturum alanı, oradaki düzen gayet güzel. Şimdi yukarıdaki odalarımızın metrekareleri çok yüksek değil. Çok büyük değil pardon. Ortalama 8, 6, 10 bu şekilde metrekarelere sahip ama tam kare olduğu için rahatlıkla mesela şuraya gelin tek kişilik yatağınızı atın. Çok kalabalık bir aileyseniz hiç problem olmadan rahatlıkla tek kişilik yataklar veyahut da çift kişilik ranzalar atılabilir. Şimdi evde şöyle bir güzellikler yapıldı. Bakın burada alanımız küçük evet ama burada bu şekilde bir sistem yapıldı arkadaşlar. Çok harika bir gömme dolap konulabilir. Yerleştirilebilir. O yüzden gömme dolap konulduktan sonraki kalacak alan tamamen sizin için kalacağı için rahat edebilirsiniz. Veyahut da ben olsam bir tane odayı tamamen giyinme odası yaparım. Komple ayırırım. Bir tane odayı full mobilyalarla birlikte duvarlara sabitlenecek şekilde dönerim bu şekilde raflarla birlikte. Tamamen giyinme odası yaratırım kendime. 4+1 olarak kullanırım. O zaman çok daha iyi olacaktır kesinlikle. Burada da yine 8 metrekare civarında bir odamız var. Gömme dolaplarımız yine iç kısımda. En sonda burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var arkadaşlar. Buradan geldiğim zaman karşıya kadar gidiyorum. Yerler alt zemin siyah. Yan taraflar tavana kadar fayans. Burada sol tarafı sabit.
Sağdan açılabilir sürgülü bir duşakabin alanımız var. Japar markanın gömme rezervuarları var arkadaşlar. Burada da bir Hilton lavabo seti kullanılmış. Şimdi orta katta 3 tane oda gezdik. Bir tane ortak kullanım banyo lavabo gezdik. Şimdi üst kata doğru ilerliyoruz. En üst katta yine bir ortak kullanım banyo lavabo var. Buradaki banyo lavabodaki malzemeler biraz daha farklı. Çünkü buradaki kullanım alanı daha büyük olmuş. Alanımız geniş. Visan markanın gömme rezervuarını kullanmışlar. Buradaki Hilton lavabo seti dolaplı bir set getirilmiş. Burada ışığımız var. Burada penceremiz var arkadaşlar. Dışarıya açılabilir. Burada da duşakabinimiz var. Duşakabinin içi tamamen siyah. Yağmur sensörlü duş başlığı bırakılmış. Lake beyaz kapılarımız var. Ve son olarak da 2 adet odamız var. Buradaki odalar aşağıdakilere göre daha kullanışlı, daha geniş bir metrekareye sahip ama en geniş oda yan taraftaki odamız arkadaşlar. Şimdi zaten burası da son odamızdı. Buradaki pencerelerimizin hepsi bu şekilde sürgülü açılabiliyor bu arada. Olabildiğince fazla pencere koymaya çalışmış tadilat yaparken mal sahibi. Çünkü neden? Evimiz zaten tam köşe başı olduğu için günün her saati rahatlıkla ışığı eve alabilsin diye böyle bir sistem yapmışlar ki gerçekten güzel olmuş. Önümüz zaten açık olduğu için fazla pencere gerçekten göz çıkartmaz dedikleri bir olay. İçeride tamamen spot aydınlatmalar var zaten, onları görebiliyorsunuz. Ve son olarak da burada bir balkon alanımız var. Teras alanı da diyebiliriz. Şimdi manzaramız bu arkadaşlar. Şimdi Baran kardeşim böyle yan taraftan göstersin sizlere. Şimdi önümüzdeki bir yol var. O yolun yan tarafında da bir yol var. Ortada da böyle bir şerit halinde güzel bir yeşil alan yaratılmış. O yeşil alana da çam ağaçları dikilmiş. Tabii ki de bunların yaşları eski. Bunları yani kesmeye kalksalar bile şu anda kesemezler. O yüzden bu çam ağaçları burada bu şekilde kalıcı arkadaşlar. Önümüz yeşillik. Ön tarafımıza baktığımız zaman dip dibe evler yok. Önümüz gayet ferah, açık. Buradan çıktınız. 600-700 metre ileride arkadaşlar denize girebileceğiniz bir alan var. Orman kampı, TKİ, Vettur. Bunlara bakın. Bunların sahillerine bakabilirsiniz. İnternetten araştırabilirsiniz. Zaten bizi ararsanız detaylı görüşüyoruz ama bizleri aramadan kendiniz de araştırma yapmak isterseniz bunlara internet üzerinden de bakabilirsiniz. Şimdi dediğimiz gibi, başta da söylediğimiz gibi yaklaşık 20-25 yaşında olan bir sitenin içerisindeyiz arkadaşlar. En büyük avantajımız ön cepheli olması, köşe konumda olması. Bunun avantajını bu evde çok büyük bir şekilde algılayabiliyoruz.
Ön tarafımız açık. Kendimize ait müstakil bahçemiz vardı. Veranda alanımız çok güzel. Otopark alanımız var. Girişimiz kendimize ayrı. 3 milyon 250 bin TL'ye de sizlere sunulmuş ve gerçekten güzel de bir pazarlığımız var. Teklif edebilirsiniz rahatlıkla, hiç çekinmeden. Bizlerle detaylı görüşmek için evle alakalı, bölgeyle alakalı veyahut da bu bölgeye daha yakın, bu evi beğenmezsiniz farklı alternatifler için her zaman istediğiniz saatte aşağıda bırakmış olduğum numaradan beni arayıp benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu evimiz 3 milyon 250 bin TL şu anda alıcısını bekliyor. Mal sahibiyle yüz yüze pazarlık yapma imkanı da sizlere tanıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın.